Nerede benim masam? Dolu amına koyayım ya.
Welcome, Momo. Thank you for joining. Have a seat. Bets are open.
Hadi oğlum bir milyon ver siktirip gideyim amına koyayım hadi. Hadi slottan alacağız hadi.
Apologies. No more bets. Good luck. Ten of diamonds for the dealer, blackjack on box number three. And special compliments for the mixed pair on box five, box eight, box nine, ten.
O yerde as var o zaman. Öyle verdiysen as var.
What's your choice? Stand dealer shows uh, sixteen.
Hadi lan.
seventeen compliments for your both winning, especially for blackjack. Thank you for playing. Good luck.
Buradan bir 1 milyon yapıp uzasam artı yüz elli. Zarar bitmiyor ki amına koyayım.
Bets are open.
Zarar bitmiyor ki.
No more bets. Good luck. Two of hearts for the dealer.
Abi hadi patla amına koyayım ya.
fifteen, what's your choice?
Patla ya.
It's the nineteen stand dealer shows five, fifteen,
Hadi bir tane daha çekeceksin şundan. Basit.
twenty.
Evet.
Congratulations. Thank you for playing. Good luck in the next game. Bets are open.
Bir tane daha abi. Hızdan. Abi birini blackjack, biri atlat beni.
Bets are closed. Good luck. Eight of hearts for the dealer.
Double da olur. Hadi bir double. Güzel bir double. Hadi güzel double.
ten box three, special compliments for the mixed pair.
Hızlı.
What's your choice?
Alıp çıkacağım hadi. Al.
Double down. Only one card, this will be nineteen.
Tamam olur.
nineteen stand dealer shows fourteen. Many congratulations for your both winning hands.
Evet. Bir artı.
Special compliments for the double down. Thank you for playing. Good luck in the next.
Bırakmasam mı lan oyun böyleyken amına koyayım?
Bets are open. No more bets. Good luck. Three of diamonds for the dealer.
Hadi lan vermişken bir tane de. Hadi oğlum hadi.
twelve, your choice.
Hadi oğlum benim hadi. dokuz sekiz. Hadi basit easy.
Hit on twelve, seventeen. What's next?
Olmaz. Patlamaz bu amına koydum üçü.
Stand sixteen, stand dealer shows a twelve, twenty-one.
Ananın amına koyayım.
Next round.
Ananın amına bir on daha çekemedin.
Thank you for playing. Good luck in the next.
Ananın amına koyayım. Neye müdahale edeyim oğlum?
Bets are open. Place your bets. Apologies for that. Bets are closed. Good luck. Jack of diamonds for the dealer.
Kız. Kız evet on kat.
Also, feel free to use our request. Should change dealer, change extended session, and reshuffle the cards.
Buna da bir on.
twenty box number three, special compliments for the straight.
Vermeyecek.
Watch.
Buna kesin vermeyecek amına koyayım.
ten hit on eleven on box five, hit fifteen. What's next? Hit again, twenty-one.
Harika. Double'ı kurtardık.
Dealer shows fourteen, dealer shows the bust.
Bravo. Çok güzel oyun. Easy. Güzel oyun.
Congratulations.
Güzel.
Thank you for playing. Good luck in the next game.
Hadi oğlum. Çifte bir double eli rahatlattı bizi hadi. Çifte bir double.
Bets are open. No more bets. Good luck.
Ya e, ananın ama.
Dealer shows eight. The insurance offer is available this round.
Ne oldu lan? Beyler. Bu bahis ekran niye benim önüme çok önceden geldi? Bu ipne de güllüyor amına koyayım. Kesin yerde blackjack var o yüzden.
Orospu çocuğu.
And your right, I have blackjack.
Orospu evladı.
Two pushes on both of your hands.
Orospu evladı.
Thank you for playing. More luck in the next.
Ben yer miyim amına koyayım? Yarrağın oğlu. Amına koyduğuma bak. O suratındaki gülüşten belliydi onun.
Bets are open. Bets are closed. Good luck. Two on your hand of clubs.
Oğlum buna geçirdikten sonra bunların elinde ne var bu amcıklar biliyor artık beyler.
nineteen, what would you like to do? Apologies. Stand thirteen hit. fifteen, what's your next choice?
Bir de patlat. Çocuk. Hadi top sakal.
Stand dealer shows twelve, sixteen, twenty-one.
Hadi top sakal. Ananın amına koyayım top sakal.
Thank you for playing. More luck in the next game. Bets are closed. Good luck. Five of spades.
Oo, amına koyayım.
Oh, for the dealer, three of a kind and mixed pair.
Nice.
Congratulations to box number three.
Ve çifte double down.
You are wonderful and beautiful.
Hadi oğlum iki al. Bir as bir on olur.
What's your choice of ten?
Ama buraya as.
Double down. Only one card. fourteen.
Yarram gibi double. Şuna güzel at.
Double down on eleven. Only one card.
Evet.
twenty-one here.
Patla.
Your shows now thirteen, nine.
Patla. Patla. Göt oğlanı patla.
Pushing compliments of your double down on box five.
Patla. Patla oğlum patla. Patla.
Also for your side, but thank you for playing.
Patla.
Good luck in the next game.
Patla. Bir sıralı yan daha gelmez mi buradan ya?
Bets are closed. Good luck. Three of hearts for the dealer.
Yapma. Amına koyduğumu yapma.
fourteen, what's your choice?
Çok zor el.
Stand fourteen, stand dealer shows a ten. sixteen bust. Congratulations for your winning hands.
Oo, amına koyayım helal lan.
Thank you for playing. Good luck in the next game.
Beyler ben buradan şöyle bir salaktan böyle bir ikiye gitsem
Bets are open.
tatlı olur he. Çok tatlı olur. Yan abi yan, bir yirmi beş katı yana tamamız ya.
Bets are closed. Good luck.
dokuz!
Nine of hearts for the dealer.
Ananın ama. Aa, burada ne var amına koyayım, on iki katı var.
Congratulations for the mixed pair box number five. nineteen, what's your choice?
Şey altı katı var pardon. Abi hadi güzel split oyun hadi.
Stand to twelve, split the aces, no blackjack, and only one card.
Bir tane onun var.
Let's see what you've got. nineteen on the first one and thirteen on the second.
Tamam o da olur, bir de o. O olmaz yarrak kafalı. O olmaz işte ya.
Your show's now nine.
O olmaz amına koyayım ya.
Two pushes on the table. Thank you for playing. More luck in the next game.
Aslar bölünür oğlum, bölünmesi lazım.
Bets are open.
Beyler yan gelecek bir tane daha burada.
Apologies. No more bets.
Bir yanım daha var İnşallah.
Good luck. Apologies. Eight of hearts on your hand.
Mesela bir beş katı, buradan da bir beş katı var.
Two flushes on your both hands.
Yeter mi yetmez abi. El yarrak gibi çünkü.
Congratulations for the side bet.
Ya elim yarrak gibi ikisi de.
fifteen, what's your hit? Two men here.
Şuna güzel it lan.
Hit on thirteen. fourteen, what's your next choice? Hit. eighteen, what's next?
dokuz açsa yerden çok tatlı olur burası ya. dokuz.
Stand dealer shows eighteen. Push on box five.
dokuz.
Thank you for playing.
Göt dokuz.
More luck in the next game.
bir altmıştayım.
Please place your bets.
Verdin ya. Bir yirmi beş katı verdin amına koyayım ya.
No more bets. Good luck.
Hadi lan. Ya bu ne oğlum ya?
Queen of Diamonds for the dealer.
Evet amına koyayım be.
Flush and perfect on box five.
Nice.
Compliments for the side bet.
otuz katı total.
seven, what's your choice?
Güzel.
Apologies.
Sen niye gülüyorsun gene gülmeye başladın göt?
Hit eleven, what's hit again, fourteen, what's next?
Hit.
Hit. Too many. sixteen, what's your choice?
Abi bunlara hiç split'e kalkışmayacağım. Hit alarak oynayacağım.
Hit. Too many.
Ve sekiz verdim be.
Thank you so much for playing. Better luck in the following round.
Nerede beş açık? bir yüz elli. Güzel. Güzel, kötü değil.
It's open.
bir yüz elli. Devamsı mı sanki? Abi bir tane daha o zaman. Bir tane daha. Hadi bir tane daha.
No more bets. Good luck. Five of spades for the dealer.
beş! Ananın amına koyayım oğlum.
Close on box three.
yüz yirmi beş katı ya.
Congratulations, don't forget to luck. Also, you have eleven, what's your choice?
yüz yirmi beş katı amına koyayım. beş binden bir de. Ya maça beş lan şuraya bir tane oğlum ya. Bir tane amına koyayım ya.
Double down. Only one card, this will be seventeen, four by nine. Double down here as well, only one card, nineteen. There shows fifteen, twenty. Special compliments for the double down from dealer both hands.
Evet amına koyayım. Çok iyi oyun, easy.
Thank you for playing. Good luck in the next game.
Çifte double. Bravo. Allah'tan bunların yeri ters değil ha. Bak buna hit alıp diğerine kalırdım. Buna vermeyince sinirlendim, buna da attım amına koyayım.
The bets are open, switching bets.
bir iki yüz altmış. Güzel. Bir tur rahatlattı. Şimdi ben bir tane daha alıyorum, uzuyorum.
Bets are closed. Good luck. King of Diamonds for the dealer.
Siktim. Blackjack. Ananın amı be.
twenty, what's your choice?
Vereceksin abi ikisini de hadi.
It's ten, six, sixteen hit. twelve, what's next?
Geldi dokuz. Hadi. dokuz sekiz de olur.
Hit fourteen, what's next?
Hadi lan ver şu yedimi be. Ben ne olur.
Hit again.
Ananın amcı.
It's many.
Küçük aç.
Here now shows twelve, fifteen. Many compliments here winning on box three. Thank you for playing. Good luck in the next game.
Problem yok şu an. Yanları büyük giriyorum şu an. Yanları büyük.
Bets are open.
Abi bir yana daha çok yakınız ya.
No more bets. Good luck.
Bir tane daha yirmi beş.
ten of spades for the dealer.
Lan aslar var göt.
three thirteen, what's your choice?
Tot ver ikisini de beyler.
Hit. thirteen, what's next? Hit. twenty, what's next?
Çok güzel hit. Şuna da bir beş lan vermişken. Ha? Olmaz mı?
ten, six, sixteen hit. sixteen, what's next?
beş.
Hit. Too many. Dealer has nineteen. Compliments for winning on box three.
on dokuz.
Thank you for playing. Good luck in the next game.
bir iki yüz yirmi yanlardan sikiliyorum şu an. Yoksa bir box'ımı alıyorum abi. Yanlar problemli ama bir, bir kere daha deneyeceğim.
Please place your bets. Bets are closed. Good luck.
yedi. Evet.
eight for the dealer of hearts.
Evet, güzel yan on katı. Nice.
thirteen on box three. Special compliments for the straight. What's your choice?
Kötü değil. El kötü el. Eller güzel gelse bir de amına koyayım.
Hit too many.
Eller böyle yarram gibi gelmese eller.
five fifteen hit. fourteen what's next? Hit again. fifteen what's next?
Lan oğlum asların haline bak. Boşa sıkıyoruz hepsini ya.
Hit.
Çok güzel hit.
twenty what's next?
Gene aldım bunu. Bunu burayı da aldım. Bir box verdim, bir box aldım. Yan var bu sefer.
Stand dealer shows eighteen.
Güzel.
Compliments for winning on box five. Thank you for playing.
Aynı yerdeyim, bir iki yüz elli beş.
Good luck in the next
Beyler diğer kod bin like dedim.
Bets are open.
bin like da aktif Telegram'da.
Bets are closed. Good luck. Four of spades for the dealer.
on katı nice oğlum ve double'ım var bir tane.
Special compliments for the straight on box number five. twenty what's your choice?
Çok güzel el. Bir de on. on basitçe on.
Stand double down on eleven on your card display.
Kötü değil.
Dealer now show six, nine, sixteen, plus.
Hadi lan. Hadi lan. Amına koyayım, yapma onu. Ha, yap yap. Yap bravo. Amına koyarım nice.
Congratulations for your both winning, especially for your double down. Thank you for playing.
Amına koyarım.
Good luck in the next game.
Oh. Beyler bir topladık gibi gibi.
Bets are open.
Bir topladık gibi gibi birazcık. Birazcık topladık gibi gibi abi.
Bets are closed. Good luck. Three of spades for the dealer. thirteen. What's your choice?
Bunu da ver ya.
Stand, stand. Dealer shows seven. sixteen. Many. Compliments for your winning.
Evet amına koyayım be.
Thank you for playing. Good luck in the next game.
Nice. Bravo. Bravo. Aldık oğlum yarısını şu an. Masa güzel beyler.
Apologies. No more bets. Good luck. Six of clubs for the dealer.
Of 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 amına koyayım, sinek yedi be.
sixteen. What's your choice?
Sinek bu el patlamayacak sanki. Şuna bir sinek yedi kırk katı lan.
Stand, fourteen. Stand. Dealer shows fifteen. nineteen. Thank you for playing. More luck in the following round. The bets are open.
Hadi oğlum benim.
No more bets. Good luck.
Hadi oğlum benim. Haydi.
Jack of clubs for the dealer.
on iki katım var. Evet.
Two twelve on box number three. Special compliments for the card pair. What's your choice?
Evet. Onluklar da demin gelmedi abi. Bunlardan birinin on olacağını düşünüyorum artık.
City aces, no blackjack, no only one card.
En az biri. Evet. Çifti al.
twenty-one on the first, twenty-one on the second.
Harika be. Şuna da dokuz.
Hit on twelve on box number five, thirteen what's
Ananı sikeyim be. sekiz sekiz. Ver salaktan bir sekiz.
hit, fourteen what's next.
Oğlum bu asların hali ne amına koyayım. Masa as. Oğlum bak. Kanka inşallah bu as değildir. Hadi kötüyü düşünmüyoruz abi.
Another one. seventeen, what's next?
Ufak açsa var ya altı yedi tadında. Ya yedi de inanılmaz iyi olur.
Stand, dealer shows twenty.
Güzel. Good game.
Special compliments for your split on box three. Thank you for playing.
Güzel. Good game.
Good luck in the next game.
Fena değil. Yan.
No more bets. Good luck.
Yan.
Seven of clubs for the dealer. eighteen, what's your choice?
altı yedi beş.
Stand fourteen, hit.
Bak gene güldün orospu evladı.
Too many. Dealer shows now fourteen. Many. Compliments remaining on box three. Thank you for playing. Good luck in the next
Oğlum ma- masa şu an eritmiyor bizi beyler. Masa eritmiyor yani.
Bets are open.
Masadan yana bir problemimiz yok. Betlerimiz aynı. Yan bahisten sikiliyorum. Vurursam tekte vuracağım ama.
Bets are closed. Good luck.
On! Ne olur on!
Ten of hearts for the dealer.
Ne olur! Ananın amı ya. Oğlum yarrak gibi verdin bir de ya.
fourteen, how would you like to proceed?
Çok güzel başlamıştı el amına koyayım.
Hit. Too many. Hit on four, fourteen. eight, eighteen, what's next? Stand dealer has twenty. Thank you for playing. Better luck in the following round. Bets are open. Bets closed. Good luck. Two of diamonds for the dealer. ten for you.
Ver gidelim.
What's your choice?
Ver on gidelim. Onu ver gideyim.
Double down. Only one card.
Onu ver.
This will be twenty.
Evet.
Dealer shows uh, ten, twenty.
Ya kendine niye veriyorsun yarram?
Have a push. Thank you for playing. More luck in the next game.
Kendine niye veriyorsun ya? Lan bir sekiz dokuz açmayacak yerden ya.
Bets are open. Bets closed. Good luck. eight for me, six for you. Your choice.
Ufak. beş. beş çok iyi olur ama koyayım.
Hit. thirteen. What's next?
Ananın amı. Kaybetmeyeceğim bunu, ver. Ver. altı yedi.
Hit. Too many. Thank you for playing.
Ananın amına koyayım senin.
More luck in the following round. Bets are open. It's also time for the change. Have fun with my amazing colleague.
Beyler bir dakika ya. Bir dakika durun durun durun. Deste bitecek zaten birazdan.
Wish the best of luck.
Bilerek geçtim tek box'a, iki box bozdu çünkü.
Couple of seconds, please. By myself to get ready.
Yanlardan da çok sikiyordu.
Make sure we have a wonderful session together.
Oğlum sikilmeye başladık orada beyler. Bence erken uyandım.
I really hope you had a great time with John.
Abi burada da azıcık şans ya.
So, um, let's get started.
Hadi.
Everything is open. No more bets allowed. Good luck. There shows Jack of Hearts. Alright, you got thirteen. What would you like to do?
Ver abi bir sekiz.
Hit. nineteen. What is your next choice, please?
Açsana ya. Abi şu Jack'in yanından ufak geldiğini daha görmedim amına koyayım.
Stand. There shows thirteen.
Hadi lan.
Too many. Nice start.
Evet oğlum güzel.
Winning by three. Congratulations. Good luck and thank you for playing.
Güzel. Bir tane. Son. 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 Çekmeseydim ona o yer kaç oluyordu bak? on dokuz oluyordu. Nasıl çekme buna? Son son. Son. Son vallahi alıp gideceğim. Vallahi gidiyorum beyler.
Alright, that concluded.
Alıyorum ve gidiyorum.
Thank you very much for your patience.
Son.
Here shows Jack of Diamonds.
Ben ananın ama.
eleven for you. What would you like?
Ay, ay hiç gerek yok ama. Gerek. Sen gene de onu ver.
Hit. eighteen. What is your next choice?
Sen bir götsün. Sen bir götsün.
Stand, your shows. seventeen, beautiful.
O amına koyayım, yedi açtı lan, hayret.
Maybe for you, congratulations. Good luck in the upcoming games and thank you for playing.
Hayret. Ben böyle ikiye gidemez miyim buradan ya?
Please place your bets also. Don't forget to check our requests, change the dealer, extend the dealer session, should change or reshuffle.
Oh beyler.
Feel free to use them whenever you
İyi çıktık ya. Vallahi iyi çıktık abi. Çok iyi çıktık. Abi kaşınma. İyi gelmedik mi oğlum? İyi döndük. İyi, iyi, iyidir abi. İyidir. Hadi. Buradan şimdi siktirip gideyim. Oh. İyi döndük.